Kuzey Kıbrıs İskele'den herkese selamlar. Bugün sizler için detaylı bir YouTube videosu hazırlıyorum. Hazırladığım video Dörter Construction'ın yaptığı Arcadia projesiyle ilgili olacak. Bu proje yatay mimari olarak tasarlandı. Fiyat listesini ve detaylı ödeme planı ile ilgili bana ulaşabilirsiniz. Ama kısaca bilgi verirsem 101 bin pound'dan stüdyo dairelerimiz başlıyor. 116 bin pound'dan da 1+1 loft daireler başlıyor. Çok keyifli ve çok detaylı hazırlanmış bir proje burası. En son 2025 yılının Mart ayında burada bir video çekmiştim. O çektiğim drone görüntülerini sizler için derleyeceğim. Şu an zaten izliyorsunuz drone görüntülerini. Bugün Ekim, hatta tam tarih vereyim, 15 Ekim'de bugünkü halini çektim drone görüntülerini. Bunu montajda birleştireceğiz ve projenin 7 aylık gelişimini görebileceksiniz. Bu projenin teslim tarihi Haziran 2027. Yani 2 yıldan kısa süre içerisinde bu proje tamamlanmış olacak. Şu anki gelişmeye baktığım zaman firma bu projeyi söylenilen süre içerisinde tamamlayacağını öngörüyorum. Zaten güçlü bir firma. Farklı projeleri de var. Bugüne kadar tamamladığı güzel projeler de var. Size tavsiye edebileceğim bir proje. Bu bölge eş zamanlı gelişiyor. Kıbrıs'taki iyi olan firmaların, güçlü olan, ünlü olan firmaların aynı anda bu bölgede yaptıkları projeler var. Bazı projeler bizden biraz daha önce başladı, bir yıl önce. Bazı projeler henüz yeni başlıyor, temeli atılıyor. Yani bu bölge geliştiği zaman 2 yıl, 3 yıl sonra yollar da artık tamamen bitmiş olacak. Eş zamanlı gelişen bir bölge olacak. Benim bu bölgede en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu. Eş zamanlı gelişecek. Yani böyle hiçliğin ortasında bazen bir proje görüyorum. Tamam, proje çok güzel. Proje yapılıyor, bitiyor. Sonra siz evinize yerleşeceksiniz. Karşı arsa bu sefer projeye başlıyor. Yani hep bir toz duman, böyle bir iş makinesi şeklinde bir çalışma oluyor. Yani bu da tatile gelen bir insanın istemeyeceği bir özellik olduğunu düşünüyorum. Burada dediğim gibi öyle bir durum olmayacak. Eş zamanlı ilerleyen bir bölge olduğu için bütün projeler aynı anda hemen hemen bitecek. Yani bir yıl, 2 yıl belki fark olabilir işlerinde. Daha sonra yolu yine buradaki büyük firmalar aldığım bilgilere göre birlikte yapacaklar. Denize mesafesi çok uzak değil. Drone'da da görüyorsunuz zaten. Gelişen bir bölge yatırım için değerlendirilebilir. Satın aldıktan sonra günlük kiraya verebilirsiniz. Kendiniz de günlük kiraya verebilirsiniz. Yine şirkete de teslim ederek dairenizi onların da günlük kiraya vermesini sağlayabilirsiniz. 10 yılın altında ya da böyle tam 10 yıl bandında bir amortisman süresi var. Bu da yatırım için gayet mantıklı. Bazen bakıyorum işte 5 yılda 7 yılda falan amorti edeceğiz gibi vaatler veriyor bazı firmalar. Çok gerçekçi gelmiyor. Hani hiçbir yatırım aracı o kadar düşük sürede Amortisman sağlayamaz. Gayrimenkul sektöründen bahsediyorum. Hani güneş enerjisi alıyorsanız tabii ki farklıdır. Ama gayrimenkul sektöründe yani 10 yılın altı 8 yıl 9 yıl olabilir ama onun altı artık bence çok tutarlı bilgiler gibi gelmiyor. Sizler için Kıbrıs'ta sadece gayrimenkul projelerini değil, aynı zamanda Kıbrıs'ta gezilecek yerleri de tanıtıyoruz. Farklı yerlere gidiyoruz. Eğer kanalımda gezerseniz hem yaşam maliyetlerini hem market fiyatlarını hem gezilecek yerleri de görebilirsiniz. Detaylı bilgiler için bu projeyle ilgili bana ulaşabilirsiniz. Buna benzer ya da resale dediğimiz ikinci el satışlarla ilgili bana ulaşabilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Takipte kalmaya devam edin.